Değerli takipçilerimiz merhabalar. Egemen yirmi dört Turizm Seyahat Acentası ve İ S E Vize Danışmanlık'tan İlker ben, hoş geldiniz kanalımıza. Kanalımızda biliyorsunuz acentamızın faaliyetleri ve vize departmanımızın yaptığı çalışmalarla ilgili ve vize süreçleriyle ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bugünkü konumuz Yurtdışı çıkış harç pulu. Yurt dışına gittiğiniz zaman yurt dışından çıkarken havalimanında yurtdışı çıkış harç pulu ödemeniz gerekiyor. Bu Mart ayların Mart iki bin yirmi ikide elli liraydı ve yüz elli yapıldı birden. elliden yüz elliye çıkarılması çok tartışılmıştı. Şimdi, e, yeni bir haber, biliyorsunuz bayramdan sonra meclisten bir vergi kanunu geçmesi bekleniliyor. E, bu yüz elli liralık yurtdışı çıkış harç pulunun bin altı yüz veya bin yedi yüz elli lira olması bekleniliyor. Hemen detayları sizlerle paylaşalım.
Maliye halen yüz elli lira olan yurtdışı çıkış harcının bin lira ile bin yedi yüz elli lira aralığında yeniden belirlenmesi için çalışma başlattı. Haberlerde de izliyorsunuz. Artış düzenlemesi bayramdan sonra vergi paketi içinde meclise getirilmesi planlanıyor. Kamu gelirlerini arttırmak için vergiden birçok istisna ve muafiyeti kaldırmaya hazırlanan ekonomi yönetiminin özellikle borsa ve kripto parada işlem vergisi çok tartışılmış. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek işlem vergisinden vazgeçildiğini duyurmuştu. Ancak borsada işlem vergisinden vazgeçilirken yurt dışı çıkış harçlarında olağanüstü bir zam hazırlığına başlanıldı. E, basına da yansıyan konuya göre bayram tatilinin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelecek vergi paketinin önemli gelir arttırıcı unsurlarından birisi de yurt dışı çıkış harcındaki artış olacak. Buna göre halen yüz elli lira olan yurt dışı çıkış harcının bin lira ile bin yedi yüz elli lira aralığında yeniden belirlenmesi öngörülüyor. Eğer harç bin lira belirlenirse artış oranı yüzde beş yüz altmış altı, bin yedi yüz elli lira belirlenirse yüzde bin altmış altı olmuş olacak. Mart iki bin yirmi iki tarihinde elli liradan yüz elli liraya çıkarılan yurtdışı çıkış harcının zaman içerisinde çok düşük kaldığı yönünde yapılan değerlendirmelerin ardından artış yapılmasının kararlaştırıldığı öğrenildi.
İşte böyle dostlar. Yani, e, videolarımı sürekli takip edenler görmüştür, takip ediyordur. E, yani vizelere aşırı derecede bir başvuru olduğu için randevu almakta güçlük çekiyoruz. Hatta, e, bununla ilgili, e, yetkililerimiz, Türk yetkililerimiz ilgili ülkelerin, yani randevuları yoğun olan veya gün alamadığımız konsolosluklarla görüşüp süreci hızlandırmak için elinden geleceklerini yapacaklarını televizyonlarda açıklıyorlar. Ben de bir videomda demiştim ki ya randevular açılsın eyvallah. Yani hani seyahat amaçlı gidecek insanlar var, iş insanları var veya hasta, e, görmeye veya tedavi amaçlı gidenler var vesaire. Onlara bir şey demiyorum ama müthiş derecede bir göç var. Yani E, siz de basından takip ediyorsunuzdur. İltica başvurularında Türkiye, Suriye ve Afganistan'ı e, sollamış durumda. Niye Suriye ve Afganistan? Adamlarda savaş var. İşte bazı yönetim değişiklikleri vesaire nedenlerle adamlar kaçıyor ülkelerinden. Ama Türkiye bunları da solladı. Şimdi bu yetkililerimiz ya bu insanlar neden ülkeyi terk ediyor, neden kaçıyor diye buna önlem arayacaklarına vizeleri daha rahat verilsin diye e, konsolosluklarda, elçiliklerle görüşüldüğünü, vize süreçlerinin e, rahatlatılacağı yönünde bilgiler paylaşılıyor. Bakın benim işim bu, yapılsın eyvallah, biz de randevu almakta güçlük çekiyoruz ama e, yani bazı öyle zehir gibi gençler, zehir gibi beyinler gidiyor ki ben ağlamam geliyor bazen, açık söyleyeyim yani gerçekten. Şimdi farklı bir şey söyleyeceğim. Bu harç pulunu elli liradan yüz elli liraya çıkarıldığında biz de şok olmuştuk. Şimdi benim çok böyle e, mesela uçak bileti de satıyorum. Yaşlı müşterilerim oluyor. Yurt dışına çıkacak uçak biletini alıyorum, zarfın içine koyuyorum. Burada e, harç pulunu da ödüyorum, onu da koyuyorum. Çünkü hani çoğu insan gidip havalimanında o harç pulu işini yapamıyor. Bankomattan yapman lazım. İşte makineye para sokuyorsun, parayı kabul etmiyor falan filan, bir sürü ıvır zıvır. Sizin de aklınızda olsun, eğer e, mobil bankanız, bankalar e, uygulamanız varsa oradan vergiler, ödemeler, yurt dışı harç pulu seçeneklerinden de ödeyebilirsiniz. Ama abi yani ya şimdi ülkeye birisi girse, ülkeye biri girse alsak derim ki ya ülkemize girdi. Ayak bastı, bastı parası. Biz ülkeden ayrılacak adamlardan para alıyoruz. elli idi, yüz elli oldu. Şimdi bin beş yüz ile bin yedi yüz elli lira arası bir rakam görüşülüyor. Yani bu vize, yurt dışı seyahat e, taleplerindeki artışlar da bunu cazip hale getiriyor. Şimdi Hazine Bakanlığı e, para alabilecek noktalarda hareket etmeye çalışıyor. İşte az önce okuduğumuz bilgilerden de gördüğünüz gibi. E, nasıl ki yani manav bile şu anda vize işlemleri yapıyor. Benim gördüğüm var yani. Çünkü bir talep var aşırı derecede cazip geliyor insanlara. E, haliyle de maalesef inşallah hani ülkemiz açısından bu ekonomik sıkıntıları atlatırız. Biz de e, yaşam kalitemiz, yaşam standartlarımız artar. E, Avrupa Birliği'ne girmek için bir mücadele veriliyor biliyorsunuz. Ya Avrupa Birliği'ne gireceğimizi, Avrupa Birliği standartlarını ülkemizde uygulasak e, daha iyi olacak düşüncesindeyim. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben çok konuşmayayım. E, yurtdışı çıkış harç pullarına yapılacak zammı e, bugünkü videomuzda sizlerle paylaşmaya çalıştık. Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler.